Bu kitabı böyle okuyamazsınız. Endişeli İnsanlar. Fredrik Backman'ın kitabı. Öncelikle İsveç edebiyatını merak ediyorsanız ya da nereden başlayayım diyorsanız buradan başlayabilirsiniz. Endişeli İnsanlar çok ilginç bir konuya sahip. Kitap New York Times çok satarları arasına da girmiş. Konusundan kısaca bahsetmem gerekirse bir adam karısıyla anlaşamıyor. İki tane kız çocuğu var. Ayrılıyorlar. Çocukları görmek için bir evinin olması gerekiyor mahkemeden bir karar çıkarmak için. Parası yok. 6500 krona bir aylık ev kirasına ihtiyacı var. O da bankayı soymaya karar veriyor. Bankaya gidiyor, bu bir soygundur diyor. Fakat bankadan çok ilginç bir cevap alıyor. Yani sonuçta parayı alamıyor ve bankadan çıkıyor. Kaçmak için polisten, çünkü sonuç itibariyle bir banka soygunu var ortada. Bakıyor kaçacak hiçbir yer yok. Ev gösteren bir emlakçı ve muhtemel alıcıların bulunduğu bir eve dalıyor. 8 muhtemel alıcı var ve banka soyguncusu oraya girdiğinde bir de rehine krizi çıkartıyor. Fakat adam gerçekten bunların hiçbirini yapma kabiliyetine sahip değil. Zaten bu roman da bir polisiye, bir banka soygunu ve rehine krizini anlatan bir roman değil. İnsanların içini dışına çıkartan bir roman. İçerideki herkesin de başka türlü endişeleri var. Mesela 80 yaşında bir Estella'mız var. Kocasının arabayı park etmek için geride kaldığını söylüyor. Ayrı bir hikayesi var. Zara diye bir kadın var sonra. Aşırı zengin ama aşırı yalnız. Başına bir sıkıntı gelmiş. Bankacı, çok zengin ve paraya hükmeden bir görevi var. Orada başına gelen iş neticesinde birisi ona bir mektup bırakmış. 10 yıldır çantasında taşıyor ve açamıyor. Zara'nın ev gezmelerine, bu emlakçıların ev gösterme turlarına katılmasının sebebi ev almak değil. Çünkü çok daha lüks bir hayatı var. Ama köprüye bakan evlerin emlakçılar tarafından gezdirilme partilerine katılıyor. Kitap yani benim şu bu anlattıklarımdan da çok karmaşık bir hale gelmiş olabilir ama bir kere çok müthiş bir mizah var içerisinde. Çok müthiş bir kara mizah tabii ki. İronisi çok yüksek ve bizim endişelerimizi gerçekten de su yüzüne çıkartıyor. O yüzden bu kitabı okuduğunuzda siz de kendi psikolojik problemlerinizi, kendi bunu ben niye yapıyorumlarınızı ortaya dökeceğinizi düşünüyorum. O yüzden başlarken söyledim ya, kurabiyeyi ben yaptım. Yiyeceğim ama bu kitabı okurken bu kurabiyeyi yemek oldukça zor. Bu kitabı yanınızda götürebilirsiniz, her yerde okuyabilirsiniz. Çok kolay okunuyor, çabucak okunuyor ve arkasında bir iz bırakıyor. İyi okumalar.